Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere şimdi davlumbaz tuş takımının nasıl bağlandığını göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Evet. Öncelikle davlumbaz tuş takımını davlumbazdan söktüm arkadaşlar. Videoyu fazla uzatmamak açısından. Sizler nasıl sökebilirsiniz? Şu köşelerinde olan punto ya da vidaları sökerek ürünü çıkartabilirsiniz. Peki nasıl çıkartabiliriz bu kabloları? Onu da göstereyim. Tuş takımında herhangi bir vida ve çıkartmaya yarayan bir aparat yok. O yüzden çekerek çıkartmamız gerekiyor. Karga burun olursa güzel olur. Şu şekilde çekiyoruz. Söktükten sonra dikkat etmemiz gereken uçlarının bu şekilde lehimli ya da şu şekilde parça olması gerekiyor. Sert olması gerekiyor. Eğer lehim buradan kurtulmuş olursa lehim atmanız gerekir. Şöyle göstereyim. Yoksa içine girmez. Dediğim gibi vida olmadığı için takması biraz daha uğraştırıcıdır. Peki yanlışlıkla söktüğünüz diyelim. Hangi renkleri kullanmanız gerekiyor onları göstereceğim. Piyasada çok bulunan bir ürün. Hangi tuşlar var üzerinde? sıfır, bir, iki, üç ve yıldız. Dediğim gibi en çok bu ürün çıkıyor. Özellikle Simfer, Emin Çelik gibi ürünlerde ve diğer markalarda çok kullanılıyor. İnternet üzerinden satış yapılan bir ürün. Size de bu şekilde gelecektir. Kablolu olarak da satılıyor ama çoğu arkadaşımız bu şekilde de alabilir. Daha ucuz oluyor. Söktünüz diyelim. Peki nasıl montaj yapılacak onu da göstereyim. Öncelikle sıfıra kahverengi takıyoruz arkadaşlar. Yine karga burun yardımıyla şu şekilde göstereyim. Şuraya takıyoruz.
Bunu ittirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Dediğim gibi herhangi bir vida yok. Şurada küçük klemens gibi parçalar var. Şurada. İçine ittirmemiz yeterli. Daha sonra bir numaraya kırmızıya takıyoruz.
Selamünaleyküm. Beş tane reis.
iki numaraya mavi renk takıyoruz. üç numaraya siyah renk takıyoruz. Işığa da beyazı takıyoruz. Evet arkadaşlar. Bu şekilde takabilirsiniz. Renklerin sıralaması önemlidir. Aksi takdirde fonksiyonları yerine getirmez. Daha çok şuralar kırıldığı için bu yüzden almanız gerekiyor. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.